İyi akşamlar sevgili izleyenler. Ben Lilit Muradyan. Reopen Media'nın Türkçe haber bülteninle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. İsrail-İran çatışmasının şiddetlenmesinin 6. gününde taraflar saldırıların kapsamını genişletti. İran kaynakları gece boyunca İsrail'e yönelik hiperson Fatah 1 füzelerinin fırlattığını bildirdi. Bu gelişme ABD Başkanı Donald Trump'ın İran'a kayıtsız şartsız teslim olma çağrışı yaptığı bir döneme denk geldi.
Dünyadan yükselen barış ve ateşkes çağrılarına rağmen İran-İsrail füze saldırılarının şiddeti her geçen gün artıyor. İran, Kudüs ve diğer önemli hedeflere saldırarak bu saldırıların son günlerdeki en güçlü ve kapsamlı taarruzlardan biri olduğunu iddia etti. İsrail Hava Kuvvetleri ise son saatlerde Tahran'a yeniden saldırdı. İsrail tarafı Gazze'de yardım malzemesi yüklü kamyonlardan erzak almaya çalışan kalabalığı ateş açtı. Reuters'ın aktardığına göre doktorlar en az 59 kişinin öldüğünü ve 221 kişinin yaralandığını bildirdi. İran İslam Devrimi Muhafızları Ordusu, İRAN Ajansı'na yaptığı açıklamada İran'ın ABD'ye bir mesaj gönderdiğini ve İsrail hedeflerine yeni nesil gelişmiş füzelerle saldırdığını duyurdu. Son saldırılarda İsrail'in füze savunma sistemlerini defalarca aşan ve Tel Aviv'in savaş yanlısı müttefikine İran'ın gücünün mesajını ileten ilk nesil Fateh füzelerinin kullanıldığı belirtildi. IRGC, bu geceki füze saldırısı işgal altındaki bölgelerin hava sahasını tamamen kontrol ettiğimizi ve buradaki sakinlerin İran'ın füze saldırıları karşısında tamamen savunmasız olduğunu gösterdi açıklamasını yaptı. Bir gün önce ABD Başkanı sosyal medyada yaptığı açıklamada İran'ın yüksek liderine sert bir üslupla hitap ederek Amerika onun şu an nerede olduğunu biliyor ancak şimdilik onu öldürmeyecek ifadelerini kullandı. İran-İsrail füze çatışması devam ederken ABD Başkanı X hesabına füze hızında yeni gönderiler paylaşıyor. Trump, İran'a füze ve nükleer programlarından vazgeçip teslim olması için 24 saat süre verdi. Ardından ABD'nin İran hava sahası da tam kontrolü elinde bulundurduğunu yazdı. New York Times'ın haberine göre bölgedeki Amerikan birlikleri çatışmanın daha geniş çaplı bir savaşa dönüşme ihtimali nedeniyle yüksek alarm durumuna geçirildi.
Türkiye'de yayınlanan Yeni Şafak gazetesi Türkiye her türlü senaryoya hazır başlıklı çarpıcı bir analiz yayımladı. Gazete 13 Haziran'da başlayan İran-İsrail gerilimini 4 günlük savaş olarak nitelendirirken İsrail'in saldırgan politikalarının bölgede yeni bir savaş dalgasına zemin hazırladığı uyarısında bulundu.
İsrailli gazeteci Eyal Berkoviç'in sosyal medyada yaptığı "Çeyrek finalde Hamas'ı, yarı finalde İran'ı yendik, finalde Türkiye'yi yeneceğiz" şeklindeki provokatif açıklamalar Türkiye'de sert tepkilere yol açtı. Hür Dava Partisi Milletvekili Şehzade Demir, bu sözleri Türkiye'ye yönelik aleni bir tehdit olarak nitelendirerek, İsrail'le her türlü işbirliği içinde olan kurumların ağır yaptırımlarla karşılaşacağı uyarısında bulundu. Bu gerilimli ortamda Türk Savunma Bakanı Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı Metin Gürak ve üst düzey askeri yetkililerden oluşan bir heyet, Van ilindeki askeri birlikleri denetledi. Yapılan açıklamada bölgedeki güvenlik önlemlerinin gözden geçirildiği belirtildi. Muhafazakar Yeni Şafak gazetesi ise "Türkiye her senaryoya hazır" başlıklı analizinde İsrail-İran geriliminin bölgesel etkilerine dikkat çekti. Gazete, 13 Haziran'da başlayan çatışmaları 4 günlük savaş olarak tanımlarken, İsrail'in saldırgan politikalarının tüm bölgeyi tehdit ettiğini vurguladı. Uzmanlar, bu gelişimlerin Türkiye-İsrail ilişkilerinde yeni bir gerilim dönemine işaret ettiğini belirtirken, Türkiye'nin hem diplomatik hem de askeri olarak hazırlıklı olduğunun altını çiziyor. Özellikle İsrailli yetkililerin Türkiye'yi hedef alan açıklamalarının ilişkileri daha da gerdiği ifade ediliyor.
Modern dünyada özellikle savaş zamanlarında her an yapay zeka üretimi sahte videolarla karşılaşma riski var. Artık bu dezenformasyon araçlar o kadar gerçekçi ki en süslü propaganda metinlerini bile gölgede bırakıyor.
İsrail-İran çatışmaları sırasında yapay zeka yani YZ destekli sistemlerin kullanımı yalnızca tarafların psikolojik direnci ve uluslararası kamuoyu algısı üzerinde değil, doğrudan askeri operasyonlarda da kritik bir dönüm noktası oluşturdu. İsrail'in Demir Kubbe hava savunma sistemi, YZ algoritmaları sayesinde İran'dan fırlatılan füzelerin ve insansız hava araçlarının yörüngesini anlık hesaplayarak %85 olan etkili müdahale oranını %96'ya çıkardı. Makine öğrenimiyle güçlendirilen modeller, İHA'ların uçuş rotalarını öngörerek vurma hassasiyetini artırdı. Ayrıca İsrail istihbaratı Mossad'ın İran topraklarına sızdırdığı Pars adlı vurucu İHA'ları kullanarak Tahran yakınlarındaki füze üslerini hedef aldığı bildirildi. Bu tür koordineli saldırıların planlanmasında YZ'nin rol oynadığı tahmin ediliyor. Taraflar psikolojik savaş için YZ tabanlı araçları aktif şekilde kullandı. İsrail Savunma Kuvvetleri IDF, gerçek zamanlı çeviri yapan YZ araçlarıyla Farsça ve Arapça mesajlar hazırlayarak bölgesel kamuoyunu etkilemeye çalıştı. İran tarafı sosyal medyada Tel Aviv'in tahliye edilmesi gibi asılsız çağrılar yayarak kaos yaratmayı hedefledi. Ancak bu iddialar resmi kaynaklarca doğrulanmadı. Çatışma boyunca YZ ile üretilen sahte görseller ve videolar, deepfake'ler dijital platformlarda hızla yayılarak dezenformasyonu körükledi. Sahte içerikleri tespit etmek için dikkat edilmesi gerekenler. Resmi kurumlardan teyit edilmeyen iddialara itibar edilmemeli. Zamanlama tutarlılığı. Videoların ve görsellerin tarih-mekan uyumu kontrol edilmeli. Teknolojik analiz. YZ ürünü görsellerdeki anormal detaylar, örneğin eller veya gölgeler incelenmeli. 2025 çatışmaları YZ'nin modern savaşlardaki dönüştürücü gücünü bir kez daha kanıtladı. Artık yalnızca fiziksel değil, algı operasyonları ve siber savaşta mücadelenin ana ekseni oluşturuyor.
Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşın şiddeti giderek tırmanırken Rus ordusunun başkent Kiev ve diğer Ukrayna şehirlerine düzenlediği son hava saldırılarında en az 21 sivil yaşamını yitirdi. Yaklaşık 200 kişi yaralandı. Saldırılarda çok sayıda sivil konut ve altyapı tesisi ağır hasar görürken yaralılar arasında kadın ve çocukların da bulunduğunu bildirdi.
17 Haziran gecesi Rusya, Ukrayna'ya yönelik son dönemin en kapsamlı hava saldırılarından birini gerçekleştirdi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'nın açıkladığı verilere göre saldırıda toplam 440 insansız hava aracı, İHA, 20 seyir füzesi, 2 balistik füze ve 9 güdümlü füze kullanıldı. Saldırıların ana hedefi başkent Kiev oldu. Kentin askeri yönetim başkanı Timur Tkachenko, Kiev'e 175 İHA, çoğunluğu Şahit tipi, 14'ten fazla seyir füzesi ve en az 2 balistik füzenin hedef aldığını bildirdi. Saldırılar sonucunda kentin 8 ayrı semtindeki yerleşim binaları ağır hasar gördü. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski bu saldırıyı son dönemin en korkunç saldırılarından biri olarak nitelendirerek uluslararası topluma sert çağrıda bulundu. Bu tür saldırılar tam anlamıyla terör eylemidir.
Tüm dünya, ABD ve Avrupa, nihayet medeni bir toplumun teröristlere verdiği tepkiyi vermelidir. Zelenski, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in savaşı sürdürme niyetinde olduğunu ve dünyanın güçlü ülkelerinin bu duruma göz yummasının kabul edilemez olduğunu vurguladı. Saldırıların bilançosu ağır oldu. Kiev'deki Solomenski bölgesinde hasar gören bir apartmanın enkazından çıkarılan 8 cesetle birlikte can kaybı 21'e yükseldi. Arama kurtarma ekipleri çalışmalarını sürdürürken Zaporijya bölgesinde de Rus yapımı Şahit İHA'ların saldırıları sonucu 3 büyük yangın çıktı. Bölge valisi Ivan Fedorov, depoların yok edildiğini, araçların yandığını ve konut binalarının camlarının kırıldığını belirterek can kaybı olmadığını ancak maddi hasarın büyük olduğunu açıkladı. Bu son saldırılar, Rusya'nın savaşta şiddet eşiğini sürekli yükselttiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Ukrayna yetkilileri batılı müttefiklerden özellikle hava savunma sistemleri konusunda acil destek talebini yineledi. Askeri uzmanlar, Rusya'nın İHA ve füzelerle düzenlediği bu tür kitlesel saldırıların cephe hattındaki askeri durumdan bağımsız olarak sivil halk üzerinde psikolojik baskı oluşturmayı amaçladığına dikkat çekiyor.
Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Media'nın dijital platformlarından takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.